Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz yeni bir dersimize. Bugün e, önceki derste yaptığımız tartımlarla ilgili ufak bir e, pekiştirme amacıyla onlarla, e, onların içinde bulunduğu bir e, türküyü e, vereceğim. E, Fakat bu sefer türkümüzün içerisinde iki tane arızalı sesimiz var. Si bemol iki ve mi bemol iki olmak üzere. Si bemol, e, si bemol iki arızalı sesim de hemen ikinci perdem, yani si'nin bir üstü. Burada e, parça dört dörtlük fakat e, şöyle bir şey var parça içerisinde. E, parçada ilk vuruş es'le başlıyor. Yarım vuruşluk es'le başlıyor. Yarım vuruşluk es'le başladığı için de e, bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Ankara tartımını e, gözünüzün önüne getirin ve bunu da es kara şeklinde düşünün. Yani o es kısmında e, vurmuyorsunuz. E, hiçbir şekilde tellere vurmuyorsunuz. E, Ankara kısmının an kısmını hayali bir şekilde vurduğumuzu düşünerek sadece kara kısmının teller üzerinde vuruyoruz. Yani şu şekilde. Es, si, do, es, si, do. Vurmuyorum. Hiçbir şekilde tele vurmuyorum. Es, si, do. Es kısmında bu şekilde vurabilirsiniz. Es, si, do, re, re, re diye parçaya giriyorum. Şimdi parçanın ben e, ölçü ölçü çalacağım. Daha sonra tamamını çalacağım. İlk ölçümde Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol şeklinde ilerlemiş. Yani şu şekilde. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol. Tekrar yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Daha sonra şunu yapmış ikinci ölçüde. Mi, so, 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 mi, fa, fa, mi, re, mi, fa, fa yapmış. Yani tekrar yapıyorum. Şimdi iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, si, do, re, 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 mi, mi, fa, sol, sol, mi, sol, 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 mi, fa, fa, mi, re, mi, fa, fa. Şimdi notalarını okumadan çalacağım. Sonra da re, fa, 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 mi, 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 re, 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 re yapmış. Tekrar çalıyorum. Şimdi parçanın bütününü çalıyorum. Dönüşümlü bir parçamızla başa dönüyoruz. Şimdi çok yavaş bir şekilde çalacağım.
Parçam bu şekilde. Ee, bu parçadan sonra e, tekrar bir e, eserim var. Yine bunda da e, es, <clears throat> es kısmı var. Es kare kısmı var. E, o eserimde Süt İçtim Dilim Yandı. Duymuşsunuzdur daha önceden bu parçaları zaten. E, bu e, bundan sonraki eseri e, ödev olarak vereceğim. Daha sonra bir sonraki derste bir tane eser ve bir tane egzersiz vereceğim. E, bunun için hani iyice e, bu e, haftaya kadar e, bu tartımları iyice e, ezberleyin, yani iyice elinize oturtturun ki egzersizleri daha rahat edin. Çünkü egzersizler hani e, ne kadar hani tezeninizi kuvvetlendirse de parmaklarınızı da kuvvetlendiren bir şey olduğu için e, tezenenizin ne kadar tezeneye hakim olursanız hani sapada, parmak kısmında da o kadar hakim olursunuz. Bunun için de vuruşlara hakim olmanız gerekiyor. E, bundan ötürü bir sonraki derse kadar baştan sona tekrar e, tekrar edin bütün verdiğim her şeyi. Çünkü e, bütün tartımları e, içeren bir e, egzersiz vereceğim bir tane. E, onun için bütün e, tartımları tekrar baştan sona e, göz atın, tekrar edin. Verdiğim bütün eserleri tekrar edin. Bu şekilde daha kolay olacaktır.